Selamünaleyküm arkadaşlar. on ikinci hikayemiz De'düb yastadüs semeke, De'düb e, balık avlıyor. Hemen kelimelerimize geçelim. De'dübü yavru ayı, yestadü avlıyor, essemekü balık, el esmakü balıklar, haletün teyze, halatün teyzeler, intebihli nefsik kendine iyi bak, sem'an ve da'a baş üstüne, el cu'u açlık, selletün sepet, sellatün sepetler, mahir usta, mahirune ustalar, profesyoneller. Bunun bir diğer cemi şekli de meharatündür. Bu düzenli cemi mahirune, meharatün ise düzensiz cemidir. Saydün avcılık veya av, küllema her deyince mesela küllema amele her yaptığında, küllema e, arae her okuduğunda gibi anlam verilir. Ra'a gördü, yemurru ala üzerinden geçiyor. Mele'e doldurdu, aceze an yapamadı, gücü yetmedi. Hamlün yük, ehmalün yükler. Yeşfi kızartıyor. Hatırlayın meşfiyün kızar, kızartma da öyle değil mi? Meşfiyün bunun isim mef'ulü kızartma olarak kullanılır Arapçada. Yeşfi ise kızartıyor, ızgara yapıyor anlamında. Mesrurun mutlu, sevinçli, ferihun neşeli, tekaseme bölüştü, paylaştı, bekiye kaldı, hissetün hisse, hissasun pay, hisseler demek arkadaşlar. Evet, gelelim Arapça hikayemize. Şöyle büyüteyim. De'düb, de'düb, yestadü avlıyor essemeke balığı. De'düb balığı avlıyor. Balık avlıyor demedim, balığı dedim. Çünkü neden? Semekin başında elif lam takısı var. Yani belirli bir balık avlıyor. O yüzden balığı dedik, balık demek. Evet. Galet dedi, el ümmü anne, li ibniha oğluna. Kimdir o? Ette düb de düb. Oğlu de dübe dedi. Ne öyle oğul ki es-sagiri, küçük oğul. Annesi küçük oğlu de dübe dedi. Se eshebü gideceğim li ziyareti haletike, senin teyzenin ziyaretine. Ya büneyye ey oğulcuğum, intebih li nefsik, kendine iyi bak, kendine dikkat et. Teyzenin ziyaretine gideceğim oğulcuğum, kendine dikkat et. Gale dedi leha annesine, kim de tüp de tüp ne dedi? Sem'an ve da'a ya ümmi, baş üstüne, baş üstüne anneciğim, yani emrin olur tabii ki, ne demek?
Ve inde zuhri öğle olduğunda şe'ara hissetti. Kim? De'düb, de'düb. Bilcu'i açlık hissetti. Fe ehaze aldı. Selleten sepeti. Bakın burada fe ehaze almak anlamına geliyor. Fakat eğer ehazeden sonra ila harfi ceri gelirse götürdü anlamına gelir arkadaşlar. Göreceğiz biraz sonra örnekte. Şaşırmayın diye şimdiden söylüyorum. Fe ehaze selleten sepeti aldı. Ve zehebe gitti. İlen nehri nehre liyesdade avlamak için neyi? Essemeke balığı. Sepeti aldı ve balık avlamak için nehre gitti. Balığı avlamak için nehre gitti. Kâne idi. Dehtübü dehtüb. Mahiren hünerliydi, becerikliydi. Fi saydi semeki balık avlamada. Ve kullema ra'a semeken her balık gördüğünde istadeha onu avlardı. Ve lem yemurru geçmedi aleyhi üzerinden vaktun davilün uzun bir vakit. Üzerinden uzun bir vakit geçmeden hatta istade hatta avladı semeken balık kesiran çok çok balık avladı. Ve meleğe doldurdu essellete sepetini hatta aceze hatta aciz oldu an hamliha onu taşımaktan. Hatta onu taşımaya güç yetiremedi. Ve nada seslendi, çağırdı. Ala sadikihi Sa'lüb. Arkadaşı Salüb'ü, yani Salüb neydi? Tilki yavrusuydu, öyle değil mi? Yavru tilkiye. Li yusaidehu ona yardım etmesi için fi hamliha balığı taşımada. Teavene yardımlaştı. De'düb ve Salüb. De'düb ve Salüb yardımlaştı. Ne konuda? Ala hamli selleti seleyi taşıma konusunda De'düb ve Salüb yardımlaştı. Sepeti taşıma konusunda. Ve celesa o ikisi oturdu. Bakın ve celese demedim. Ve celesa dedim. Çünkü burada failimiz yani öznemiz bir kişi değil iki kişi. O yüzden celese fiilinin tesniye kalıbını getirerek ve celesa o ikisi oturdu. Tahte şeceratin bir ağacın altına. Niçin oturdu? Yeşfiyani kızartmak için. Essemeke balığı. Nasıl oturdular? Mesrurayni mutlu bir şekilde, ferihayni neşeli bir şekilde. O ikisi mutlu ve neşeli bir şekilde balığı kızartmak için bir ağacın altına oturdular. Bakın burada da mesruran demedim, mesrurayni dedim. Çünkü neden? O neşeli olan kişi tek kişi değil, iki kişi. O yüzden tesniye kalıbını getirdim. Tesniye kalıbı da nesne durumundayken irabı mensuptur. Mensup alameti de cezimli ye ve nun iledir. Öyle değil mi? Ferihayni de aynı şekilde. Aslında ferihun tesniyesi ferihanidir. Biz burada nesne konumunda bulunduğu hal konumunda bulunduğu için nesne, nesne değil pardon. Hal konumunda bulunduğu için E, halin irabı da mensuptur. Mensupluk alameti de cezimli ye ve nun ile olduğundan dolayı ferihayni dedik, ferihani demedik arkadaşlar. Evet. Ve tekaseme demiyorum ve tekasema diyorum. Neden? Çünkü faillerimiz iki tane. O yüzden fiilimizi de faile uygun bir şekilde tesniye getiriyoruz. Ve tekasema, o ikisi taksim etti, bölüştü. Neyi? Ma, ol bir şey ki bekiye kaldı. Neyden? Minessemeki, balıktan. Balıktan kalan şeyi o ikisi bölüştü. Ve ehaze, bakın ehazeden sonra ne gelmiş burada? İla gelmiş. Öyle değil mi? İla geldiği için ne diyeceğim ben buna? Götürdü diyeceğim. Aldı demeyeceğim. Ve ehaze götürdü. Küllü vahidin, her biri, minhuma, o ikisinden. O ikisinden yani De'düp ve Salüp'ten her biri götürdü. Neyi? Hissatühü, kendi hissesine düşeni, kendi payına düşeni. Nereye götürdü? İlâ beytihi, evine. O ikisinden her biri kendi payına düşeni evine götürdü arkadaşlar diye çeviriyoruz. Evet. Şimdi sadece Arapça telaffuzunu yapalım. De'düb yestadü semek. Galet ümmü li ebnihe de'düb sagir. Se'eshebu li ziyareti haletike ya, ya büneyye intebih li nefsik. Gale leha de'düb sem'an ve dar'ah ya ümmi. Ve inde zuhri şa'ara de'düb bil cu' fe ehaze selle fe zehebe ilen nehri liyastade semek. Kâne de'düb mahiran fi saydi semek ve kullama ra'a semeken istadaha ve lem yemurru aleyhi vaktun tavilun hatta istade semeken kesira ve mele'e sellete hatta acaze an hamliha. Fenâdâ alâ sadîkihi Sa'lûb liyusâ'idehu fî hamliha. Teâvene De'düb ve Sa'lûb alâ hamlis selle ve celesa tahte şeceretin yeşfiyânis semeke mesrûrayni ferihayni ve tekâsema mâ beqiye minessemek ve ehaze kullu vahidin minhumâ hissetuhu ilâ beyti. Evet, bugünkü hikayemiz bitti. Bakalım hikayemizin devamında özlü bir ifade var mı? Yokmuş arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.